Bir tane kahramana ihtiyacımız var. Arda Güler bunu yapacak bir adam. Yani Sergen Yalçın o yaştayken Gordon Milne'e posta koymuştu. Kitleler arkası sürükledi.
Sen Torrent'in yerinde olsaydın bu açıklamalardan sonra ne yapardın?
Hiç cevap vermezdim.
Okay Karacan merhaba.
<laughs> Merhaba Aydın, oturttun beni buraya da ne konuşacağız abi?
Yeni Sergen Yalçın Arda Güler mi?
Evet bravo. Onunla ilgili bir takım yazılar da gördüm. Kesinlikle Arda Güler. Aynı gibi yani Sergen Yalçın o yaştayken Gordon Milne'e posta koymuştu. Beni oynatmayacaksanız gideyim diye. Sosyal cesareti çok yüksekti.
Bir anlatır mısın o hikayeyi? Enteresan.
Yavaş yavaş Beşiktaş takımına adapte oluyor. Çok yetenekli, herkes konuşuyor. Sergen sol ayağı böyle serbest vuruş kullanıyor, şöyle kullanıyor. Geleceğin yıldızı Beşiktaş'ta diye. Gordon Milne de onu çok fazla kullanmıyordu. Yani İsmail Kartal'ın Arda Güler'i koruması gibi biraz da Gordon Milne de onu koruyordu. Sonra yavaş yavaş haberler çıkmaya başladı. Dediler ki yani Sergen oynamak istiyor. Eğer oynatmayacaksan Sergen Yalçın'ı gitmek istiyor. Bu haberleri o zaman gazetelerden okuduk. Şimdiki gibi çok seslilik yoktu. Onu hatırlıyorum ben. Sonra çıktı ve maç kurtarmaya başladı. Fark yaratmaya başladı. İnsanlar da onu izlemek için akın akın tribünlere gidiyorlardı. Bugünden hiçbir farkı yok açıkçası. Herkes Arda Güler'in sahaya çıkmasını bekliyor.
Sergen'in yaptığı ama Arda Güler'in yapmaması gereken şey ne sence?
<laughs> Ya bu tabii Sergen'in hayata bakış açısı çok farklı. Arda'yı henüz bilmiyoruz. Küçük bir çocuk Arda.
Ben bir an at yarışı diyeceksin zannettim.
Yani <laughs> ya at yarışı kötü bir şey değil. <clears throat> Dünyanın her yerinde futbol adamları, sporla ilgilenen herkes at yarışı falan oynuyor. At güzel bir hayvandır. Yani onun yarışı, o organizasyonlar güzeldir. Tabii kumarın tadını kaçırırsan ayrı tabii kardeşim.
Eleştirdiğim için söylemiyorum. Sergen Yalçın her yönüyle damga vurdu ve keşke bir tane daha Sergen Yalçın gelsin istiyorum ben.
Biliyorum, biliyorum. Kesinlikle Alex Ferguson da çok acayip at yarışçısıydı.
Ya da keşke bugün gelse oynasa mesela Sergen.
Sergen Yalçın bugün oynasa var ya, İnönü sürekli dolu olur.
Ya da tekrar sahaya dönsün istiyorum ben Sergen Yalçın.
Sen haberci olarak Sergen Yalçın haberciliğini de yapmak istiyorsun. Dönmeli tabii ki. En güzel yıllarını harap etmemesi gerekiyor. Arda Güler daha güzel bir çağda, daha iyi korunaklı bir çağda.
Sen bu yaşta ne yapıyordun?
16 yaşında mı?
16-17 yaşında.
17 yaşındayken ben üniversitede okuyordum. Futbolcu olmayı istemiştim. Yok tabii amacım işte o zaman 1985'te 2000 yılında işi gücü falan yerinde olan, arabası evi olan bir insan olma derdindeydim. Yani açıkçası iyi bir mühendis olurum diye hayal ediyordum. Hayat beni bambaşka bir yere taşıdı. Yani bütün maçlara giderdim ben. Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın maçlarına.
Ya işte Avrupa'ya gitsin burada bilmem ne olur. Hayır, ben kalması gerektiğini düşünüyorum. Arda Güler futbolu yeniden canlandıracak adam bence.
Bir tane kahramana ihtiyacımız var. Çok doğru söylüyorsun. Bir dönem Hacı'ydı Türk futbolunun kahramanı. Bir dönem Alex'ti Türk futbolunun kahramanı. Bir dönem Sergen Yalçın'dı. Hatta bir dönem Revivo bile manşetlere çıktı. Türkiye Ligi'ni gösteren adam oydu. Yani tabela yapmışlardı. Arda Güler bunu yapacak bir adam. Düşünebiliyor musun? Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı herkes Arda'yı seviyor. Tertemiz bir yüzü var. Pırıl pırıl. Yani yetiştirmeyi seviyorlar. Tarımı seviyoruz. Bu bir tarımdır gerçekten. Fenerbahçe bu sene şampiyon olamayacak. Ama kupayı aldı. Kupanın adı Arda Güler.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Ya abi <laughs> artık bu saatten sonra vermez herhalde Trabzonspor.
Peki yine de bir virgül koymak gerekir diye düşünüyorum.
Futbol tarihinin en acayip hadisesi olur o zaman.
Çok enteresan olur.
Acayip bir şey olur.
Torrent ayıp edilmiyor mu?
Çok ayıp ediliyor Torrent'e.
Seninle de konuşuyoruz zaman zaman ya.
Ya da bu işler böyle midir? Acımasız mıdır?
Bu işler böyle değil. Bence Galatasaray'da işte başkanlık yarışında ki insanlar ki bence Galatasaray seçimi çok büyük bir heyecan yaratmıyor. Kitleler arkası sürüklemiyor.
Sen Torrent'in yerinde olsaydın bu açıklamalardan sonra ne yapardın?
Hiç cevap vermezdim. Ama çok biçimsiz oldu. Ben Metin Öztürk'ün Galatasaray başkanı olacağını düşünmüyorum. Ama ciddi şekilde PR yapıyor bu ifadelerle, bu yaklaşımlarla. Yani bu söylenecek bir şey değil. Galatasaray kültürüne yakışan şeyler değil bunlar. Yani adamın ne kötülüğünü gördünüz ki? Ne vardı oraya kadar da ondan sonra ne olmadı ki? Garip geliyor bana. Galatasaray'a hiç yakışmıyor. Bu yarışı zaten Adnan Öztürk'ün röportajını dinledim. Bu yarışta ikisinin de Galatasaray'a herhangi bir şey veremeyeceğini söylüyor. Adnan Öztürk de Galatasaray'da Şahinler, kendi ifadesi Baykuşlar grubundan. Bence değerli şeyler söylemiş. Bir heyecan yok Galatasaray'da ama Torrent'e yapılan çok ayıp. Hiç yakışmamış.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.